Üç hilal ecdadın yadigarı, ezilenlerin yareni, hakkı yenmişlerin yarı, milli birlik ve kardeşliğin yaldızıdır. Üç hilalin ışığı al bayrağın ışığıdır. Bize FETÖ'cüler saldırıyormuş, saldırsınlar. Bize P K K'lılar saldırıyormuş, saldırsınlar. Zillet İttifakı ağız birliği etmiş, iftiralarını kusuyormuş, varsın yapsınlar. Bize Türk ve Türkiye düşmanları saldırıyormuş, bırakın aynen devam etsinler. Bizim tarafımız belli, istikametimiz sırat-ı müstakimdir. Himaye edenimiz Allah, destekçimiz Büyük Türk milletidir. Açık hesap on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde sandıkta görülecektir. Partimizin zor durumda olduğunu gün aşırı söyleyen çapulcular vardı. Millet ve vatan uğruna kendi bindiği gemiyi denizin ortasında yakacak kadar kaygıyı ve korkuyu yenmiş bir davanın mensuplarını elinde kibrit kutusuyla tehdit etmeye çalışan densizler ve denyolar vardı. Ağızlarından salyalar aka aka istifa edip gidenlerden bahsediyorlar. Oyunumuzun düştüğünü iddia ediyorlar. Bir yalana bir yalan ekleyip algı operasyonuyla üzerimize geliyorlardı. Türklüğün anayasadan çıkarılmasına hazırlık yapan P K K'ya mütareke çağrısını silahlara veda kisvesiyle açıklayan, Türkiye'yi zalimlerin kafesine hapsetmek için tertip içinde olan ne kadar kokuşmuş zihniyet sahibi ve ar damarı çatlamış siyasetçi varsa Cumhur İttifakı'nın zayıfladığını, kan kaybettiğini koro halinde söylüyorlardı. Ömer Hayyam diyor ki, felek ne denli cömert aşağılık insanlara, han hamam, dolap değirmen hep onlara, kendini satmayan adama ekmek yok, sen gel de yuh çekmeye böylesi dünyaya. Bu cürüm ve müfteri güruhuna gerçekten de yuh olsun, yazıklar olsun. Bu vatanın ekmeğini yiyip de Türk düşmanlarının vaatlerine kendini satanlara da her şey haram olsun.